Herkese merhabalar arkadaşlar. Sadece pragmatik oyunları oynayarak kasamı 100K yapıyorum. Deneme 16'ya hoş geldiniz. Söylediğim gibi Sweet Bonanza 1000'den devam ediyorum. 1K'lık free spin'imi satın aldım ve oyuna başlıyorum arkadaşlar. 10 tane free spin'imi satın almış bulunmaktayım. Güzel bir başlangıç yaptı. Muzlar gitti, üzümler gider, gitmedi. Belki gider dedim ama gitmedi. Karpuzlar gitti. Elmalar gider mi? Tüh ya, gitmedi. Karpuzlar gitti. Elmaların gitmemesi çok üzdü beni. Ay, bir tane daha gelseydi şu artı 5 spin'i alsaydık bari ya. Hiçbir şey olmuyorsa olsaydı bari. Gerçekten umudumu kaybediyor gibiyim arkadaşlar. Biraz destek olun yorumlarda. Kazanabilecek miyiz? Yorumlarda biraz konuşalım istiyorum. Nasıl gidiyoruz sizce? Gel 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 geliyor. Gel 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 geliyor. İyi gidiyor muyuz sizce? Bu normal mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? 217 TL verdi. Şunu da verseydim be güzel kardeşim be. 428 TL kazandık. Evet arkadaşlar, bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.